İşte teyzemde de vardı veya babamda vardı, amcamda vardı. Bu genetik mi? Bana mı geçti onlardan? Hayır. Bu doğal bir sonuç değil. Bu bir yıpranma. Bu yıpranmayı da siz sağlıyorsunuz. Bu bir kemik ve eklem rahatsızlığı aslına bakacak olursak.
Evet.
Niye biz beyin ve sinir cerrahlarını ilgilendiriyor? Çünkü eklemin ve kemiğin yapmış olduğu bozulmalar hastanın sinir sistemine zarar vererek yürümesini, kollarının kuvvetini ve ağrılarını etkiliyor.
Evet.
Bu yüzden biz ilgileniyoruz bu konuyla. Buradaki olay kesinlikle genetik değil. Kişinin kendi vücudunu tanımaması ve yanlış kullanmasıyla alakalı.
Evet.
Biz eğer ki vücudumuzdaki kemiklere ve eklemlere iyi bakarsak bunlarla alakalı bir yıpranma yaşamayız. Fakat iyi bakmak nereden geçiyor? Ona dönüp bir kulak kabartmak lazım.
Evet.
Buradaki ana olay aktivite, hareket, kasların kuvvetli tutulması. Eskiden şöyle bir yorum vardı. Ben işte ilk bu beyin cerrahisi işlerine başladığımda 16 yıl önce aşağı yukarı bel fıtığı, boyun fıtığı gibi rahatsızlıkların sanki bir amele, ağır iş yapan, inşaatta çalışan, yük kaldıran kişilerin hastalığı olduğunu düşünürdük.
Evet. Belini oğlum çok yorma, ileride fıtık olursun.
Evet.
Mesela kulağımıza çok yabancı gelmeyen bir uyarıdır.
Kesinlikle. Bugün biz bu söylemi tamamen bıraktık ve unuttuk. Tıpkı kalp doktorlarının yumurtayla ilgili böyle özürleşmesi gibi bir olay var.
Evet.
Bu da aynıdır. Bizim de aslında o gruplardan özür dilememiz lazım. Çünkü şunu gördük ki zaman içerisinde hiçbir halter kaldıran sporcu fıtık olmuyor.
Evet.
Amelelik yapan, işini bununla kazanan, her gün ağır iş yapan kişi fıtık olmuyor.
Evet.
Düzenli olarak inşaat işçiliği yapan, her gün küreklerle o kadar yükü kaldıran, tuğlaları taşıyan kişiler fıtık olmuyor. Çünkü bunların kasları kuvvetli. Kim fıtık oluyor? İşte o işi hiç yapmayıp bir anda ağır yük kaldıran. Sabahtan akşama kadar evde veya koltuğunda iş yapıp yerdeki kalemi almak için eğilen.